Zamir ya da adıl sözcük türüyle beraberiz. Kısaca adın yerini tutabilen, adın üstlendiği bütün görevleri yerine getirebilen sözcük türüdür. Lütfen dikkat, isimlerin yerini tutuyor, onun aslında üstlenebildiği bütün görevleri üstlenebiliyor. Zamirlerin genel olarak özellikleri ise şunlardır. Ad soyludur. Demek ki fiille alakası olmayacak. 2. Bir ya da birden fazla adın yerini tutabilir. Onları öğrenmek için de kullanılırlar şeklinde düşünebiliriz bunu. Yani şöyle düşünelim. Örneğin işte Ahmet, Mehmet, işte Ayşe, Fatma şeklindeki onlarca isim söz konusu. Ben kısaca onlar şeklindeki bir mantıkla zamirin mantığını ortaya koyabiliyorum. Ya da bir zamirle onların hepsinin yerini tutabiliyorum. Anlamdan çok görev yönü ağır basan sözcük türüdür. Dolayısıyla görevini ismin yerini tutmak ve cümle anlamını ya da metin anlamını bağlamaya çalışmaktır. İsimlerin yerini geçici olarak tutarlar. Yani ismin doğrudan kendisi değildir. Örneğin Kadir'dir aslında var olan kişi. Ben diyorum. Ne yapıyor ben ifadesi? Kadir'in yerini geçici olarak temsil ediyor. Ona gönderimde bulunmuş oluyor. Bu şekilde bir özelliği var. Ad çekim eklerini genellikle alabiliyorlar. Genellikle diyoruz. Birazdan göreceğiz. Bunun sınırlılıkları da olabiliyor. Örneğin bunlar diyecek olduğunuzda bu ifadesi çok rahat bir şekilde çokluk eki alabiliyor. Bunda, şunda, onda diyecek olduğunuzda bulunma hal eki ya da hal eklerini alabiliyor. Kimi zaman iyelik ekini alamayanlar var. Birazdan zaten o konuya değineceğiz. Tekil ve çoğul şekilleri mümkün olabilir. Az önce söyledik. Örneğin bir bunlar ifadesi söz konusu olabilmekte. Dolayısıyla cümlede ad gibi kullanılabilen bir sözcük türünden bahsediyoruz. Ve cümlede tek başlarına görev üstlenebilirler. Bir isim tek başına nasıl kullanılabiliyorsa bir zamir de tek başına kullanılabilir demek oluyor. Birçok sıfat, özellikle işaret ve belgisiz sıfatları zamir olarak da karşımıza çıkacaktır. Adın yerini tutacak olduğunda zamir ya da adı gösterecek olduğunda sıfat, adın yerini tutacak olduğunda zamir olarak gösterilirler. Bu ayrımdan zaten biraz, biraz sonra bahsedeceğiz. Genel olarak zamir çeşitlerine bakacak olduğumuzda adların yerini tutma şekillerini ve yerini tuttukları isimlere göre isim alırlar. Ya da farklı şekilde kategorilendirilirler. Biz buna bakalım.
Şahıs zamirleri söz konusu olabilir. Dönüşlülük zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler, soru zamirleri, ilgi zamiri ya da iyelik zamiri ya da ek halindeki zamir söz konusu olabilir. Şahıs zamirleri diyecek olduğumuzda lütfen şuna dikkat edelim. Bir kere şahıstan bahsediyoruz. Yani kişiden bahsediyoruz. Dolayısıyla doğada insan olan bir özellikten bahsediyoruz. İnsanların adının yerine biz şahıs zamiri kullanabiliriz. Ben, sen, o, biz, siz ve onlar ifadesi ancak ama ancak insanı kastedecek olduğunda kullanılan ifadelerdir. Dolayısıyla bu tarz sözcüklere de biz şahıs zamirleri adını vereceğiz. Özellikleri söz konusudur. Teker teker özelliklerine bakacak olduğumuzda. Tamlayan ekini alabilir. Şahıs zamirleri tamlayan ilgi ekini. Biliyorsunuz Türkçe'de ilgi eki ım, im ya da ın, in, un, nın, nun şeklinde karşımıza çıkar. Demek ki şahıs zamirleri ilgi ekini alabilir. Ama iyelik eklerini, yani arabam, araban, arabası gibi iyelik eklerini üstüne alamaz. Benim kalemim diyecek olduğumda im eki, demek ki benim ifadesindeki im eki, lütfen dikkat. Dolayısıyla ilgi ekidir. Kalemim ifadesindeki im iyelik ekidir. Ben ifadesine o ikincisini getirebilir miyim? Kalemimdeki imi hayır getiremem. Çünkü onları, bu eklerin işlevleri farklıdır. Dolayısıyla benim kalemim, senin defterin, onun çantası gibi örneklerde de görüldüğü üzere demek ki şahıs zamirleri ilgi eki alabilen ifadelerdir. Bu tür tamlamalarda tamlayan vurgulanmak istenirse düşürülmeyebilir. Ha, demek ki düşürülebiliyor da. Yani şöyle düşüneceğiz. Özellikle tamlayanı zamir olan isim tamlamalarında, ki biz bunlara iyelik grubu adını da veririz, düşebilir mi? Düşebilir. Çünkü iyelik onun anlamını da üstüne alır. Yani benim kalemim demek yerine kalemim çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ha, bu şekilde bir kullanım Türkçe'de yanlış mıdır? Hayır, değildir. Sadece tamlayanı düşmüş isim tamlaması ya da genel olarak biz bunlara zaten iyelik grubu adını veriyoruz. Peki bu şekilde bir kullanımın söz konusu olmadığı durumlar olamaz mı? Olabilir. Özellikle vurgulanmak istenirse düşürülmez. Örneğin çocuklar yalnız sizin sözünüze inanırlar diyecek olduğumuzda buradaki sizin ifadesi bir vurgu taşıyor, bir anlam taşıyor. Dolayısıyla başkasının değil, senin, sizin şeklindeki bir anlamdan bahsediyor. Demek ki vurgulanmak istenirse düşürülmez ya da aynı şekilde kullanımına devam edebilir.
Biz bugün senin misafiriniz diyecek olduğumuzda dikkat edin, yine bir vurgu amacıyla kullandığım bir örnek çeşididir. Tamlayan atıldığında yanlış anlaşılma olacaksa da atılmaz. Yani kullanma zorunluluğu vardır. Çocuklar yalnız sizin sözünüze inanırlar diyecek olduğumuzda lütfen dikkat. Sizin sözcüğü atılırsa cümle başka bir anlama da girebiliyor. Dolayısıyla yanlış anlaşılma söz konusu olabilir. Ya da Türkçe'de bazen yine bir anlatım bozukluğu çeşidi olarak karşımıza çıkar. Bir ifadeye hem senin hem onun gelebiliyorsa bil ki orada anlatım bozukluğu vardır. Örneğin eşyalarını bize getir. Senin eşyalarını getir, onun eşyalarını getir söz konusu olabiliyor. İşte bu tür durumlarda bizim bu şekilde bir tamlayanı, yani tamlayanı zamir olan kullanımı bir şekilde göz önünde bulundurmamız gerekiyor ya da kullanmamız gerekiyor. Kullanacak olduğumuzda herhangi bir anlatım bozukluğuna yol açmayacaktır. Türkçe'de ben ve sen zamirleri yönelme hal eki aldıklarında ses değişikliğine uğrar. Ben, bene şeklinde kullanmıyoruz. O Azeri ya da bazı Türkiye lehçelerde görülebilecek bir şeydir. Ama bizde bu doğrudan bir ses değişimine, ki ses olayının adı da bu oluyor. Ünlü değişimi diyoruz ya da asıl olarak ünlü kalınlaşması, artlamaksızlaşması şeklinde alabileceğimiz bir konudur. Dolayısıyla ben ve sen ifadesi yönelme hal eki alacak olduğunda artlamaksızlaşmaya uğrayabilir ya da uğrar. Sen yerine saygı ve incelik olsun diye kimi zaman da siz kullanırız. Tabii bu durumda yüklem de çoğul olmak zorunda kalır ama biz bunun saygı ifadesi olduğunu zaten biliyoruz. Anlamdan çıkartabiliyoruz. Siz bu olayı görmediniz mi? Sen gibi. Böbürlenmek amacıyla ben yerine biz de kullanılabilir bu arada Türkçe'de. Böylelerinin hakkından gelmesini biliriz biz diye kullanacak olduğunuzda lütfen dikkat edin. Aslında orada bahsettiği tek bir kişidir. Bunlar neydi? Bahsettiklerimizin hepsi şahıs zamirlerinin özellikleriydi. Bir de dönüşlülük zamirinden bahsedelim. Dönüşlük zamiri kendidir. Kendi de esasında bir şahıs zamiridir. Ama burada biz ayrı bir kategoride daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Şahısları pekiştirerek bildiren, fiildeki işin özne tarafından bizzat yapıldığını, dikkat burada bizzat derken pekiştirmesini kastediyoruz, ya da yapana dönüşünü bildiren bir zamir çeşidinden bahsediyoruz. Şahıs zamiri olarak da bilindiğini de lütfen göz önünde bulunduralım. Az önce söyledik. Dönüşlük zamirinin kendi olduğunu söyledik. Bu zamir diğer zamirlerden farklı olarak, diğer şahıs zamirlerinden tabii ki farklı olarak iyelik eklerini alabiliyor. Örneğin benim, benin, beni şeklinde dikkat edin iyelik ekleri getiremiyorduk. Ama buna getirebilirim. Kendim, kendin, kendisi, kendimiz, kendiniz, kendileri şeklinde bakacak olduğumda demek ki kendi zamiri, dönüşlük zamiri iyelik eklerini üzerine alabilmekteymiş.
İyelik eki almadan hatta tamlayan da olabilmektedir. Bu durumda belirtili ad tamlaması sayılır. Buna da dikkat edelim. Örneğin kendi elim diyecek olduğumda normalde orada görünen bir ilgi eki nın yok. Ha, ım yok ayrıca. Dolayısıyla bu şekilde bir kullanımda normalde biz belirtili isim tamlaması dememiz gerekir değil mi? Hayır. Lütfen değil. Çünkü işin içinde sen varsın, zaten bilinen bir şey. Yani bu belirtili bir şey. Dolayısıyla tamlayanı dönüşlü zamiri olan isim tamlamalarını belirtili isim tamlaması olarak ele alacağız. Özne ile ad veya zamir birlikte pekiştirme görevinde bizzat anlamında kullanılır. Saide Hanım bir kitap okuyordu. Başını kaldırdı, kocasını süzdükten sonra siz kendiniz de inanmıyorsunuz ya dedi. Ama inanılır şeyler mi? Lütfen dikkat edin. Burada özellikle kocasını süzdükten sonra siz kendiniz de derken pekiştirme anlamı var. Şöyle devam edelim. Ben kendim de yaparım. Lütfen dikkat. Aslında burada kendim ifadesinin kullanılma sebebi bir ismin özellikle yerini tutmak değil. Evet, dip anlamda o var ama nihayetinde burada pekiştirme anlamı olduğunu göz önünde bulunduralım. Fiilin özneye dönüşünü de bildirebilir. Çocuk kendisi yıkanmış. Burada yıkama ifadesi üzerindeki ne dönüşlü ekini zaten görüyorsunuz. Ha, kendisi yıkanmış diyecek olduğumda özellikle belirtmeye çalıştığım şey ne? Buradaki fiil tekrar bana döndü. Bunun pekiştirmesini ayrıca yapmaya çalışıyorum şeklinde değerlendirmem gerekir. Tamlama halinde ve tek başına yapılan bir işi anlatmak için de kullanılabilen bir kullanımdır. Şöyle yüzlerce defa kendi kendime sorduğum bu suale içimizdeki yanık hicranlı sesten aynı cevabı alıyordum. Lütfen dikkat. Tamlama halinde ve tek başına yapılan bir işi anlatmak için kendi kendime sorduğum bu saatte, bu soruya diyor. Lütfen dikkat. Tabiatın pek nafile yere bana verdiği bu gençlik hazinesinin kendi kendine tükenip gittiğine sızladım. Bir iş kendi kendine, dikkat ederseniz tekrar kişi üzerinden, mantığı üzerinden giden bir örnekten bahsediyoruz. Kendinin farklı şekillerde karşımıza çıkma biçimlerini gördük. Şimdi işaret zamirlerinden bahsedelim. İşaret zamirleri dediğimiz zamirler nasıl zamirlerdir? Lütfen dikkat. Aslında biz işaret sıfatlarını görmüştük. Demiştik ki işaret eden bir sözcük ismi gösterirse işaret sıfatı oluyordu. Burada ise işaret eden sözcük yine olacak ama işaret eden bu sözcük aynı zamanda adın yerini tutacak. Adların yerini işaret yoluyla tutan zamirleri biz işaret zamirleri diyeceğiz.
İyelik eki almazlar. Diğer ad durum eklerini alabilirler. Dikkat! İşaret zamirleri iyelik ekini almaz ama durum eklerini, hal eklerini alabilir. Dolayısıyla ad tamlamalarında ancak tamlayan kısmında bulunabilirler. Örneğin bundaki, burada, onlarla, şundan, ötekiler şeklindeki ifadeler işaret zamirleri. Peki tamlama olarak bakalım. Bunun rengi diyecek olduğumda lütfen bir tamlayan tamlanan ayrımını yapalım. Bunun tamlayan, rengi tamlanan. Dikkat edin, bizim işaret zamirimiz tamlayan kısmında. Bunun rengi, buranın havası, onların evi, ötekinin bahçesi, lütfen dikkat edin, hep tamlayan kısmında görebileceğimiz isim tamlamaları oluşturmaktadır. Başlıca işaret zamirleri Türkçe'de bu, şu, o, bunlar, onlar şeklinde çeşitli şekillerde karşımıza çıkmaktadır. Şuna dikkat edelim bir de. Bazı sözcükler hem işaret sıfatı hem de işaret zamiri olarak kullanılabilmektedir ya da karıştırılan ifadeler vardır. Hani bu adam diyecek olduğumuz sıfat olduğunu elbette biliyorum. Ama bazen ayrımını yapamadığım sözcükler var. Örneğin öteki, beriki, böylesi, şöylesi gibi ifadeler ayrımı biraz zor olabilen ifadeler. Şu örnekler üzerinden incelemeye çalışalım. Örneğin ötekini bana ver diyecek olduğumda dikkat edin. Öteki ifadesi ismin yerini tuttuğu için zamirdir. Ama öteki kitabı ver diyecek olduğumda kitabı gösteriyor öteki ifadesi, demek ki sıfattır. Buradaki mantığım şu. Öteki, beriki, böylesi, şöylesi ya da öylesi gibi ifadeler kendisinden sonra bir ismi taşıyorsa ya da gösteriyorsa sıfat, ama ismin doğrudan yerini tutuyorsa o zaman da zamir olarak adlandırılacaklardır. Bu sözcüklerin sıfat mı, zamir mi olduklarını anlamak için şu soruları sormakta fayda vardır. Adın yerini mi tutuyorlar yoksa adı niteliyor ya da belirtiyorlar mı? Zamirler adın yerini tutar, sıfatlar adla birlikte kullanılır, adla birlikte kullanılma zorunluluğu vardır. Tekilleri ve çoğulları var mı? Sıfatların çoğulları yoktur ama zamirlerin ise vardır. İşaretler için söylüyorum. Hal eklerini alıyorlar mı? Sıfatlar hal eki almaz ama zamirler alır. Çünkü ismin yaptığı bütün görevleri yapabilmektedir. Bu anlamda biz işaret zamirlerinin genel özelliklerini çok rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Belgisiz zamirleri görelim bir de. Belgisiz zamir dediğimiz birden fazla adın yerini tutan ya da hangi adın yerini tuttuğu açıkça belli olmayan zamirlerdir. Evet, bir adın yerini tutuyorum ama açıkça belli etmiyorum. Bu mantığı kullanmaya çalışacağım. Bunların çoğu belgisiz sıfatlara çekim eki, özellikle üçüncü şahıs iyelik ekleri getirilerek yapılır. Sıfatla ilgisi olmayanlar da vardır. Lütfen dikkat. Çoğunlukla ama sıfat, belgisiz sıfat olarak kullandığımız ifadeler belgisiz zamir olarak da kullanılabilir. Şartım ne? Bir ismin yerini tutması.
Biri, birisi, hepsi, kimi, kimisi, hepsi, tamamı, herkes gibi ifadelere lütfen dikkat edin. Dolayısıyla bunlar zaten çoğunlukla belgisiz zamir olarak karşımıza çıkacak olan ifadelerdir. Bunların içerisinde örneğin kimi insanlar diyecek olduğumuzda kimi ifadesi sıfat olarak da kullanılabilir. Ama herkes ifadesi çoğu zaman, yani hiçbir zaman için tutup da sıfat olarak kullanamazsınız. Bir ismin niteliği ya da belirtmesi olamaz. Demek ki neymiş? Belgisiz zamirlerin bir kısmı sıfat olarak da kullanılabilmekte ama kimisi de kendine özgü sadece zamir olarak kullanılabilmektedir. Belgisiz sıfattan yapılanlar ise birkaçı, bazıları, biri, pek, pek çoğu, pek azı, bazısı, tümü gibi ifadeler demek ki hem sıfat hem de isim olarak, zamir olarak karşıma çıkabilecek olan ifadelerdir. Türkçe'de çokça kullanılan bir ifade filan sözcüğü de bu arada hem sıfat hem zamir olarak kullanılabilir. Lütfen ona da dikkat edelim. Falan filan şeklinde. Filan adam dersem filan adam şeklinde diye konuşacak olduğumda sıfattır. Ama onun filanı diyecek olduğumda dikkat edin. Ha, o zaman da zamir olarak da kullanabilmekteyim. Bazı ikilemelerde ikinci ve anlamsız olan sözcük de zamirdir. Bu Türkçe'de çokça göz önünde bulundurulan bir durum değildir. Buraya da dikkat edelim. Para mara istemem ifadesinde örneğin para kelimesi bir isim ama mara ifadesi aslında para kelimesinin tekrar yerini tutan anlamsız bir sözcük ama zamir olan bir sözcüktür. Neden? Çünkü aynı şeyin tekrarını yapıyorum demek istiyor. Aslında benden önce gelen sözcüğe gönderimde bulunmak istiyorum demek istiyor. Dolayısıyla bunlar da zamir olarak işaretlenmelidir. Diyelim ki ÖSYM tutup da böyle bir kelimenin altını çizdi. Sözcük türü nedir diye sordu. Gönül rahatlığıyla zamir şeklinde işaretlenebilir. Belgisiz zamirlerin de sıfatlardan ayırt edilme yolu bütün zamirlerde, özellikle işaret zamirlerinde olduğu gibidir. Zaten belgisiz zamirler ek almış oldukları halde sıfat olarak kullanılamazlar. Belgisiz zamirler ad tamlamasında hem tamlayan hem de tamlanan olabilirler. Örneğin öğrencilerin pek çoğu diyecek olduğumuzda buradaki pek çoğu kısmı dikkat ederseniz tamlanandır ve zamirdir. Peki çoğunun velisi diyecek olduğumda çoğunun kelimesi zamirdir. Bu sefer tamlayan kısmındadır. Demek ki bu şekildeki zamirlerim hem tamlayan hem de tamlanan olarak karşıma çıkabilmektedir. Soru zamirlerine bakacak olduğumda soru zamirlerinin genel tanımı ne? Soru yoluyla adların yerini tutan zamirlerdir. Soru yoluyla adların yerini tutan zamirlere soru zamirleri adını veriyoruz.
Cümledeki soru anlamı soru zamirleriyle de sağlanır. Ne, kim, hangisi, nere, kaçı gibi ifadelere dikkat edelim. Aynı zamanda bunlar içinde bir insan ögesini ya da kastettiği şeyi karşılıyor. Lütfen dikkat. Hangi adam dersem burada kastettiği şey arkasından geliyor. Hangi ifadesi adam ifadesini gösteriyor. Adam zaten taşıyor kendini orada, bu sıfat. Ama hangisi dersem lütfen dikkat. Demek ki kastettiği şeyi içinde taşıyor. Eğer içinde taşıyabiliyorsa ben buna soru zamiri adını vereceğim. Yanında ne getirdin? Bak ne tür film deseydim, ne tür kazak deseydim ya da ne tür kitap deseydim arkasından kastettiğimi sayıyorum. Ama burada neyi kastettiğimi kendi içinde söylüyorum. Ne getirdin diyorum. Dolayısıyla ne hepsini karşılıyor. Bu şekilde bir kullanımda ne demek ki soru zamiridir. Özellikleri ve örneklerine genel olarak şöyle bakalım. Soru zamirleri cümleye soru anlamı katar. Ama bazı durumlarda soru cümlesi ya da soru anlamı vermek zorunda değildir. Örneğin kimin geldiğini bilemem. Ben burada soru sormuyorum ki ama kimin ifadesi esasında bir soru zamiridir. Hangisini istediğini anlamadım. Lütfen dikkat. Buradaki hangisi ifadesi bana soru sormuyor ki. Bir durumun ifadesini söylüyor. Evet, soru zamiridir ama soru anlamı taşımamaktadır diyeceğiz. Hangi ve kaç sıfatları iyelik eki alarak zamir olurlar. Yani hanginin ve kaçın üstünde herhangi bir iyelik eki görürsek evet bu soru sıfatı değil soru zamiridir diyeceğiz. Hangi adam, dikkat et, sığısı yok, kullanamıyorsun sığısını. Demek ki sıfat. Ha, hangisi üstüne ek gelmiş, o zaman gönül rahatlığıyla işaretleyebilirim. Genel olarak sıfatlar içinde kullandığımız sözcükler ek alacak olduğunda bilin ki zaten zamirdir. Örneğin bu adam diyecek olduğumuzda lütfen dikkat, sıfat. Ama bunu şunu hadi kullanabiliyorsan sıfat olarak kullan. Kullanamazsın. Dolayısıyla bu tarz ifadelerin üstünde ek varsa demek ki bunlar kesinlikle zamirdir ayrımını yapabilmem gerekiyor. Soru zamirleri hal eklerini de alabilir. Buraya nereden geldiniz? Nereden derken den ekini, nereden gelip nereye gidiyorsunuz? Nereye derken e yönelme hal ekini, kimi bekliyorsun belirtme hal ekini, bu masa neden yapılmış? Aslında neyden demek istiyor bu arada. Aman soru zarfıyla karıştırmayalım. Dolayısıyla bu şekilde bir kullanımda da gördüğümüz gibi soru zamirleri hal eklerini de alabilen ifadelerdir. Soru zamirleri ad tamlamasında tamlayan ya da tamlanan olabilir. Kimin yanında bozuk para var diye soracak olduğumda kimin yanı? Demek ki bu isim tamlaması, tamlayanı bir zamir. Bu da neyin nesi? Dikkat et, hem tamlayan hem de tamlanan zamir olarak karşıma çıkabiliyor.
Bizim neyimiz eksik diyecek olduğumda bizim şahıs zamiri, neyimiz soru zamiri birleşmiş bir isim tamlaması oluşturabilmiş. Demek ki zamirler ad tamlamasında hem tamlayan hem de tamlanan olarak karşıma çıkabilir. İlgi zamiriyle devam edelim. İlgi zamiri diyecek olduğumuzda esasında belirtili ad tamlamasında tamlananın yerine kullanılan bir ifadedir. Tamlayan eklerinin üzerine gelir. Yani benim kalemim diyecek olduğumda lütfen dikkat edin, normalde kalemim ifadesi var ya orada. Ben onu kaldırıyorum, ki koyuyorum ki onun yerinin adını alıyor. Dolayısıyla benimki diyorum. Ha, aslında tek başına belirtili isim tamlamasını yaptığını yapıyor mantığını kullanabiliriz burada. Ha, eklendiği sözcüğe bitişik yazılır ve bir ismin yerini tutar. Lütfen dikkat. Hem bitişik yazıyorum hem de bir kelimeden oluşuyor neredeyse ve adın yerini tutuyor. Pardon, tamlamanın yerini tutuyor gibi mantığı kullanabiliriz. Büyük ve küçük ünlü uyumuna maalesef uyan bir kullanım değildir. Sadece ki şekli vardır. Sadece bugünkü derken bu arada Q2 eki istisnai bir şekilde kendini değiştirebilmektedir. Benim kalemim benimki, onun eli onunki, Orhan'ın puanına nazaran Hakan'ınki diyecek olduğumda, Cemal'in defteri seninkinden daha düzenli seninki gibi bir kullanımda da dikkat edeceğiniz üzere ki ifadesi tamlanan ögesinin yerini alabilen bir yapıya, bir göreve sahiptir. Ha, Türkçe'de 3 tane ki vardır, aman birbiriyle karıştırmayalım. Yeri gelmişken onlara değinelim. Bir tanesi ki bağlacıdır. Ki ifadelerden ayrı yazılır. Az önce kullandığım ki demek ki bağlaç. Sadece ki biçimi vardır. Kendinden önceki ve sonraki sözcüklerden ayrı yazılır. Türkçe değil, esasında Farsça bir bağlaçtır. Sonradan dilimize girmiştir. Dilimizin cümle yapısına da esasında aykırı bir kullanımdır. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, lütfen dikkat, ara söz içerisinde ya da kısa çizgiler içerisinde de kullanımı mümkün olabilmektedir. Yağmur yağmadı ki mantarlar ortaya çıksın. Kullanımda gördüğünüz gibi bir şey biliyor ki konuşuyor. Lütfen dikkat. Yine ayrı yazılan ya da cümlenin anlamını farklı bir şekilde birbirine bağlayan bir özelliğe sahiptir. Ki ilgi zamiri ise eklendiği sözcüğe bitişik yazılır ve bir ismin tamlananın yerini tutar. Az önce ilgi zamiri olarak zaten yine bahsettik. Ha, yani tutup da bağlaç olan ki ile karıştırmayacağım. Çünkü bu adın yerini tutuyor. Ve yine az önce de söylediğimiz gibi büyük ve küçük ünlü uyumuna, kuralına uymak zorunda değil. Kendini sürekli ki olarak korumaya çalışır. Senin kalemin seninki, Ali'nin eli Ali'ninki şeklinde. Buradaki ki kullanımında tamlananın yerini tuttuğunu, bir ismin yerini tuttuğunu özellikle göz önünde bulunduruyoruz.
Sıfat yapan ki, üçüncü çeşidimiz o. Sıfat yapan ki ise isimlere eklenerek yer ve zaman bildiren sıfatlar türetir. Lütfen dikkat, isme geleceğim, yer ve zaman bildireceğim ve bir ismi göstereceğim. Duvardaki boya diyecek olduğumda dikkat, duvar kelimesinin üstüne ki'yi getiriyorum da ile beraber tabii ki ve bir ismi gösteriyorum, yerini gösteriyorum, belirtiyorum. Dolayısıyla bu şekilde bir kullanım olursa, ki'den sonra bir isim gösterimi söz konusu ise bu sıfat yapan ki'dir. Ve lütfen dikkat, duvar kelimesi normalde Türkçe'de isim iken duvardaki diyecek olduğunuzda sıfat oluyor. Kelimenin türünü değiştirdiği için buna bu şekilde akademide yapım eki adını verenler de vardır. Bunu da özellikle göz önünde bulunduralım. İyelik zamirleri dediğimiz ne? Onunla devam edelim. İyelik zamirleri ise iyelik ekinin ta kendisidir. Yani isimlere gelen iyelik ekleri aynı zamanda zamir olarak karşımıza çıkar. Her dil bilgisi kitabı bunu zamir olarak almayabilir. Onu da göz önünde bulunduralım. İsim tamlamasında tamlayan kullanılmadığı takdirde tamlanandaki bu eklere iyelik zamirleri denir. Kitabım, kitabın, kitabımız, kitabınız, kitapları kullanımlarında da gördüğünüz gibi isimlere gelen iyelik ekleri özellikle tamlayansız olunca biz bunlara zamir olarak, bunları zamir olarak da gösterebiliriz. Onu burada belirtmiş olalım. Zamirler yapısı bakımından basit, birleşik şekilde karşımıza çıkabilir. Hatta öbekleşmiş zamirlerden ya da ek halindeki zamirlerden de bahsedeceğiz. Onu da bir kenara yazacağız. Basit zamir dediğimiz nedir? Kök halindeki zamirlerdir. Yani herhangi bir yapım ekidir. Herhangi bir farklı bir sözcükle birleşmedir söz konusu değil. Ben, sen, o, biz, siz, bunlar, şunlar, onlar gibi bir kullanımda ya da kullanımlarda dikkat ederseniz kök halinde olan sözcükler zaten. Birleşik zamirler diyecek olduğumuzda ise birden fazla sözcük bir araya gelerek zamiri oluşturuyor. Örneğin hiçbiri diyecek olduğumda hiç ve bir, bir takım diyecek olduğumda bir ve takım, öbürü diyecek olduğumda o biri şeklindeki birleşmiş. Dolayısıyla birleşik zamir olduğunu çok rahat bir şekilde tespit edebilirim. Türkçe'de öbek yapısı bakımından öbekleşmiş zamirler de söz konusu olabilir. Birden fazla sözcük değişik yollarla öbeklenerek ya da gruplaşarak oluşturabilir bu tarz bir öbekleşmeyi. Örneğin öteki beriki falan filan, şuradan buradan, dikkat ederseniz bu iki kelimenin kaynaşıp birleşip işte yapısı bakımından birleşik olması gibi bir şey değil. Şundan bundan diyorsunuz. Öteki beriki falan filan şeklinde, ha demek ki biz bunlara genel olarak ne diyeceğiz? Öbekleşmiş zamirler diyeceğiz. Şıklarda öbekleşmiş ifadesi yoksa evet o zaman birleşik zamir olarak da işaretlenebilecek bir durumdur.
Ek halindeki zamirler ki bunların kategorisi ne basite ne birleşiğe ne de öbeğe girer. Dolayısıyla ilgi ve iyelik zamirleri ek halinde olan zamirlerdir. Yardımcı biçim birimlerdir. Dolayısıyla onları da ayrı bir kategoride değerlendirmemiz gerekmektedir.